Bizim İZVAK'la olayımız bitmiştir arkadaşlar. Tamam. Yani yok, başkanın ön yargıları var. Biz e, dört tane kulübe stadyumu verme konusunda da e, açığız. Zaten söyledik. Stat başkanların hepsi bu konuda e, hemfikir. E, Sayın Başkan kendisine göre bir şeyler söylüyor. E, bizim birliği bozduğumuzu, birliği bozduğumuzu söylüyor.
Onun çözümünde demek istedi başkanım.
Biz diyoruz ki dört stat, dört kulüple aynı statta maç yaparız diyoruz. Biz kulübümüzün menfaatlerini düşünmek zorundayız. Stadyumun zeminin yapılması noktasında da şöyle bir sıkıntı var. Biz stadyumu geriye verirsek tekrar bize verilmesi noktasında, protokol noktasında Gençlik Spor Genel Müdürlüğü ya da bakanlığımız bir garanti veremiyorlar. Bu da doğaldır. Verememeleri doğaldır. Biz de bu stadyumu geriye veremeyeceğimizi beyan ediyoruz. Zeminin yapılması konusunda başka, ama Sayın e, İZVAK Başkanımız Tuğrul Yemişçi bizim iç işlerimize kadar e, masada başka şeyler söylüyor. İşte kongremiz olduğunu, ondan bir şeyler söylediğimizi söylüyor. Biz böyle düşünmüyoruz. E, biz görevde kaldığımız sürece de İZVAK'la e, bu saatten sonra talep belli. Aslında ortada bir sorun da yok. Dört tane İzmir Kulübü Başkanı anlaşmış. Maçlarının hepsi Alsancak'ta oynaması konusunda. Biz bu konuda federasyona danışmışız. Federasyon da demiş ki iki takımı içeride, iki takımı dışarıda oynatırız demiş. Ama suni bir e, gündem e, çıkıyor ortaya. E, bizim kızdığımız nokta şu. Hafta içinde yazılıda bir açıklama yaptık bu konuda. Bizim ev sahibi olduğumuz bir yerde İZVAK Başkanımız bu reklam konusunda, bakın diğer konuları söylemiyorum, reklamların paylaşımı konusunda bizim ev sahibi olduğumuz bir yerde ben onu şöyle paylaştırırım, şöyle toplarım, böyle toplarım gibi bir yorumda bizden fikir almadan bulunamaz. Biz bunu söyledik, suçlu olduk. Biz söylediğimizin arkasındayız. Yine söylüyoruz, Alsancak Stadyumu'nda biz ev sahibi olduğumuz sürece reklamları konusunda e, bizden başka kimse fikir beyan edemez. Bu kadar.
Dört kulüp dönüşümlü Altay kullanım hakkında kabul etti. Altay Kulübü Başkanı dört kulübünde Alsancak Stadında oynamasından memnuniyet duyacağını söyledi dönüşümlü olarak. Zaten federasyonla konuşulmuş, iki maç içeride iki maç dışarıda olacak takımlarda. Yalnız şurada bir problem çıkıyor. İl müdürümüz uyardı. Zeminin yenilenmesi, yetişmesi, o konu halledilirse saha ancak o zaman e, iki maçı kurtarır diye her hafta. Dolayısıyla bunu kulüp başkanları sonra görüşecekler aralarında.
Peki Altay Başkanımız biraz gergin ve sinirli çıktı. Ee,
O başka şeyden. Bu yok, bu konuda anlaşıldı. Bunlarla ilgisi yok. O başka bir konudan. Yani bu stat kullanım konusunda değil gerginlik.
peki zemin yapılması ile ilgili kulüp başkanları ne yapacak? Çalışma.
İşte hep beraber Altay Başkanı ile beraber konuşacaklar. Çünkü kullanım hakkı Eylül'e kadar, Ve Eylül'den sonra da kimse ona itiraz etmiyor. Orası Altay Alsancak Stadı. Hiçbir üç kulübümüzde orada bizim olsun burası diye öyle bir şey falan yok katiyen e, Altay'ın. Ama burada İzmir kulüpleri anlaşarak hepsi hep birlikte orayı kullanma kararı aldılar.
Peki stat şimdi Altay'ın devresi de devrimi, yani kullanım hakkı onlarda. E, Altay Başkanı da biz burada olduğumuz sürece artık İzvak'la ilgili hiçbir organizasyonda yokum dedi.
O başka şeyden dolayı kızdı İzvak'a. Ben de zaten İZVAK olarak stadın yenilenmesi için Altay Kongresi'ni bekleyeceğiz. Arkadaşlar da bekleyecek. Onlar, tamam geliyorum. Ondan sonra hep beraber kulüp başkanları konuşup devletten, çünkü devletten bir söz almıştık stadı yaptırmak için. Onu Altay Başkanı kendisi gitmiş tek başına konuşmuş. Biz yapamayacağız demişler kendisine. Ben sitem ettim. Gerginliğin sebebi o. Niye tek başınıza gittiniz? Biz bütün kulüp başkanlarıyla İZVAK olarak da gittik. Bu sözü aldık. Madem size şimdi yapamayız dediler, gelip bize niye söylemediniz? Hep beraber gidip devlete Alsancak Stad'ının zeminini yeniletelim diye. Buradan çıktı gerginlik. Ben gidemez miyim dedi. E, gidebilirsin ama birliği bozdun dedim. Biz birliği bozmadık dedi.
Bize reklamlarla ilgili kırgın olduğunu.
E, sinirlendi. Yok, o çeviriyor. Lafı çeviriyor. Onu ben şöyle teklif ettim. Lafı çevirmek yok. Dedim ki Karşıyaka Başkanı da söyledi. Reklamlarla ilgili herkes tabii ki reklam alabilir stada. Ama hep birlikte gidip reklam verenlere bir havuza tek kaynaktan alıp Altay atıyorum, Karşıyaka Başkanı onun misal verdi. Senede beş yüz lira alıyorsa beş yüz bin lira. Bunu altı yedi yüz bin lira müşterek hareketten geliyorsa niye buna karşı çıksın dedi. Bizim söylediğimiz buydu. O kızdığı için bu konuda ben sıkıştırdığım için birlikten niye habersiz gittin diye, e benim reklamlarımı mı karışıyorsunuz diye saptırıyor. Tamamen saptırıyor. Ama önemli değil. Biz İzmir'in birliği için uğraşıyoruz. Burada kimseyi de kırmak falan istemiyoruz. Alsancak, Altay, e, Alsancak Stadı Altay taraftarının, Altay'ın kullanımındadır. Ona kimse bir laf etmedi, İZVAK dahil. İşleri falan saptırmasınlar diye bunu tekrar tekrar söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Ama kulüpler arasında anlaşmazlık yok. Dördü de aynı statta oynamayı kabul etti.
Zemin etüdü de herhalde Altay Kongresi'nden sonra yapılacak.
Zemini yap, konuşacaklar.